Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün ben varım. Yanımda ablam var ama o pek e, buraya katılmıyor.
Olan
Arkadaşlar. Neyse bugün arkadaşlar alışveriş yapacağız benim evime. Hemen göstereyim evimi. Bir dakika gidiyorum. Evlerimiz nerede bizim? Evet arkadaşlar, şu beyaz ev benim. Oraya hemen içine gireceğiz. Benim daha evimde çok eksik şeyler var. Ben tam daha evimi de düzenleyemedim. Hani yani ne yapacağım bilmiyorum ama bu video çok güzel bir video olacak. Konuşacağız, yapacağız, edeceğiz. Ben odamı böyle yapmıştım. Ben yine şeyden Mia var, Mia'yla ablamdan yardım ediyorum. Diğer kızın adı neydi? Kızın.
arkadaşlar bu nasıl hala?
Ya arkadaşlar ben unutuyorum. Ben çok unutan bir insan, insanım.
Bana hatırlayacaksın.
Maria mı? Mar ay Almaya. Abla söyle işte ya.
Emma Emma.
Emma. Evet, Emma'yla.
Ya zor bir adı da yok.
Emma ile ben e, yani süslülüğümüze düşkün bir yani Mia da süslülüğe bu arada çok düşkün.
Mia da düşkün.
Ya Emma kadar olmasa da düşkün yani.
Hayır.
Ben daha Mia'yı tanımıyorum. Emma'yı tanıyorum.
İkizler.
Ya hevesler aynı olmak zorunda mı?
Evet aynı. Yani Emma biraz daha
Arkadaşlar okulda yani okulda ad vermiyorum hadi. Yani bir yerde, tamam mı? Bir ikiz var, tamam mı? Ama aynı şeylere düşkün değiller.
Hatice ile Mina. Değil mi? Benim arkadaşlar Hatice ile Mina'ya öpücük yolluyorum. Videoda bir de Fatma ablaları. İsimlerini söylemelerini.
Fatma ablam hiçbir yere gidemez. O Asel. Küçük bir tane kardeşleri de var.
Hı hı.
Birinci sınıfa gidiyor.
İsimlerini söylemelerimi istediler. Bu da benden söyle.
Bakın söylüyorum tekrar tekrar. Küçük olan Asel. Yani beş altı yaşında işte Asel altı yaşındaki.
Yaş vermiyorsun. Yaş vermiyorsun.
Ya yaşında kaç yaşında olduğunu bilmiyorum ama küçük diyeyim ben. Küçük Asel, orta Asel, diğer orta, ay Asel diyorum. Mina, diğer orta, Hatice,
O arkadaşlar o kadar ayrıntıya gerek yok.
diğer en büyüğü de Fatma. Neyse biz yine şeyimize dönelim. Ben böyle bir yatak seçtim yani böyle süslü püslü olsun diye. Hmm, böyle halı seçtim. Böyle oturma şeyi seçtim. Şunu şuraya koyayım. Hı. Buradan ben gene düzenleyeceğim biraz. Evet. Sus abla. Dur. Şimdi arkadaşlar. Bu nasıl bir yatak be? Ay elimdeydi buna yanlışlıkla.
Yatak seçmeye gerek yok bence. Yatağımız var çünkü bizim. Halımız da var. Ben arkadaşlar bir tek masa arıyorum. Masa. <gasps> Evet, ben okula gidiyorum bir de ya. Ama liseyi bitireceğim yani, az kaldı.
Hı hı. Sen okula gitmiyorsun oyunda.
Hı?
Sen okula gitmiyorsun. Ben de okula gitmiyorum. Esra. Ne okula gitmesi?
Neyse, ben yine de kitap okuyan bir insanım. Makyaj odasını ayrı bir yere yapacağım. Çünkü bu ev bana birazcık büyük. Giyinme odasıyla makyaj odasını aynı mı yapsam ya? Üf. Neyse, ben giyinme odasıyla makyaj odasını aynı yapacağım. Şu an giyinme odası için dolap lazım. Dolap. Büyük bir dolap ama. Dolaplar da... Bu dolap olmaz, bu da olmaz, bu da olmaz. Bu olmaz, bu olmaz. Arkadaşlar siz hangisini seçelim sence?
Arkadaşlar bir dahaki video ne olsun söyleyin. Bugün çok video yayınladık.
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar bugün beş tane mi ne video yayınladık yani değerimizi bilin. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Ben bir tane bunu koyacağım. Bu yeter bir tane ya. Giyinme odası da o kadar büyük olacak değil. Tek kişiyim sonuçta.
Evet.
Şuraya da bir tane şundan koyayım. Yeter. Hı.
Senin evine geliriz, bana gösterme evini. Videoyu izlemeyecek.
Tamam, okey. Yeter bence. Bu kadar dolap yeter. Bir tane de arkadaşlar ben kasa koyacağım. Şuraya. Büyük bir yerde olsun ki yetişmesinler. Zaten şifresini değiştireceğim. Halı, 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 halı.
Bana sabah bug oldu P K X'de.
Nasıl bir bak. Arkadaşlar burada Özgüç T V izliyor.
Ben ekran kaydı aldım sana. Hı hı.
Bu tarafa da bunu koy. Kalp niye koyuyorum ya? Hello Kitty koyacağım. Hatta Kuromi koyacağım. Hmm, tablo, tablo, tablo. Tablo. Ay tablolar çok güzel. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne? Sadece şu tabloya bak.
Çok kafa.
Ayıp olmuyor mu birazcık?
Yok.
Abla. Sen... <gasps> Ben My Melody koyacağım.
O diğerki iyiydi.
Yine benim sabırlarımı zorluyor ablam. Yine yine yine. Yine yani arkadaşlar.
Oha, evin ne kadar kötü.
Ya sus bırak giyinme odam. Böyle diyorsun, video çekmeyeceğim en sonunda. Tamam. Şimdi makyaj masası koyacağım. Makyaj yapacağım. Arkadaşlar diyorum ki makyaj masası şunu mu koyalım? Yoksa ben bir tane kromili. Ben bir yerde kromi gördüm. Ya şaka yapıyorsunuz, yok mu? Gördüm ama ben bir yerde. Burada gördüm herhalde. Evet. Dedim ben burada. O kromil neydi ki? Göremedim, tamam mı? Bu değil. Kromil bir şeydi. Hayır ya, ben gördüm onu bir yerde. Abla kromili makyaj masası yok mu?
Video çok uzun olmasın.
Ya abla sus ya, makyaj masası lazım bana.
Yemek yiyorum.
Kromili makyaj masası gördüm ben ya. Ha? Evet. Birazcık büyük olacak ama olsun artık yani, ne yapabiliriz ki? Bu da çok büyük ya, olmaz ki bu. Makyaj masası. Bunlar da çok büyük. Buldum ben. En ideali şu pembe. Pembe çok severim. Pembe çok severim. Pembe şeyde koyalım. Pembe küçük bir masa. Kol, oturma yeri koltuk olarak. Üf arkadaşlar.
Evet arkadaş.
<laughs> Arkadaşlar bir de bunumuz çıktı bizim. Yani bu evde geçmezse olmuyor.
Evet arkadaşlar. Biz okula geç kalacağız.
Ablacığım susar mısın?
Öykü beğendin mi? Ha, beğendim.
Ama onlar bunu da izleyecek burada. Ablacığım düzgün yer misin yemeğini? Ağzını şapırtarak yiyor. Ben hiç sevmem bu arada ağız şapırtatmayı.
Hı hı, aynen.
Tabii ki de aynen. Çok güzel. Bunları koy. Ya bu ne? O so sarkıyor lan direkt.
Baksana ne kadar çirkin evi.
Ya of. Git ya. Abla bak benim sabrımı zorluyorsun.
Hı.
Neyse. Moral bozma yok. Ben süslü bir kızım ya. Ne yapabilirim? Benim elimde olan bir şey değil. Şimdi mutfağa geçtik arkadaşlar. Mutfağa geliyorum.
Ben bardağımı hep
Tuvalete giriyorum. Önce bunları koyalım. Buldum, dolap koyacağım. Bu dolap mı acaba? Bağırmaz mısın ablacığım? Ya Rabbim ya. Neyse. Susar mısınız artık? Arkadaşlar ben bu ben bunu çok seviyorum yani böyle olmasını. Camın gözükmesine gerek yok zaten. Camın çok gözükmesine gerek yok çünkü camla ne iş mi olacak?
Ojelerim nasıl olmuş?
Arkadaşlar senin ojeleri nerede görecek? Uçacak mı?
Mesela günlük, arkadaşlar günlük hayatta ben Emma gibiyim. Gibiyim.
Ha?
Evet. Ben Emma gibiyim.
He he ya.
Huyu olarak evet.
Ha huy olarak, süslü olarak ben elma.
Evet. Hay Mia'sın sen. Mia hep nadir şeyleri seviyor. Mia hep süslenmeyi seviyor. Ama ben bu ara çocuklarımı kötülemiyorum. İkisini de eşit seviyorum.
Ev masa çok küçük olur kamera.
Hı?
Hiç.
Emma ile Mia ikiz gibi. İkizler. Ama Emma saçlarını salmayı seviyor. Mia ise bağlamayı seviyor. Sana çekmiş. Ben hep açığım.
Ya arkadaşlar ben ya böyle terleme geliyor bana. Ben olmuyor. Ben yeğenlerimi de düşünerek onlara da sandalye koyacağım tabii ki de. Birazcık küçük olduğu için burası. Şurayı biraz ittirelim. Hı.
Arkadaşlar yarın bayram. Erken kalkın çocuklar.
Arkadaşlar ben çok güzel bir takım aldım. Hı?
İşte bizim gerçekten güzel bir alışveriş yapmamız gerekiyor.
Senin değil benim.
Ben bir
Ben bu bardağı çok seviyorum. Bardak alacağım. Bardak alacağım. Of. Şimdi bunu birisine içirmem lazım benim. Susamışsındır. Evet diyor. Bazen arkadaşlar ses diyorsa ben konuşturuyorumdur. Ablam olmadığı zamanlar. Bu ne? Bu ne? Tost makinesi.
Arkadaşlar bu ne? Ya ya şaka yapıyor. Sen sus. Ay sen değil ya. Neyse o işte. Bu ne be? Neyse. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ay tabaklara bak. Raf niye koymadım ki ben? İşte ben. Yani ben. Benimki her zamanki ayaklar. Kafa gidip geliyor. Ben yine şeffaf koyacağım. Şeffaftan yanayım yine. Böyle olsun. Bir tane daha buraya böyle olsun. Yeter. Tamam yeter. Şimdi tabakları buraya koyacağım. Tabakları ben nereden bulmuştum? Mutfaktan bulmuştum değil mi? Hmm, arkadaşlar şöyle tabakları da ben çok seviyorum burada. Bir tabak, iki, üç, dört, beş oluyor. Hiçbir fikrim yok bunun olduğundan. Bir, bir tane yeter. Hatta iki olsun Emma ile Mia. Geliyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar neyse. Devam ki. Tabaklarım burada kalsın. Bak biri biri cam mıydı, kem miydi neyse. Birisi babalarım. Neyse ailemiz için işte.
Ben makas arıyorum arkadaşlar evde.
Ama arkadaş şeydeydi. Ee, banyoda.
Şöyle gizli.
Yarım saat arıyor arkadaşlar banyoda.
Banyoda mı?
Hı hı, banyoda.
Pepper'da kağıt eşyalarımı buraya saklamıştım ben. Geçen
Arkadaşlar benim ablam böyle kağıt eşyalarını çok seviyor.
Arkadaşlar ben bir gün göstermiştim ya. Kağıttan evlerimi gösterdim diye.
Evet.
Ese video kaç dakika şu an şu an?
on beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir oldu, otuz iki oldu, otuz üç oldu, beş oldu.
Hadi. Kaç kaç?
on beş, otuz altı.
Ya abla bu ne? Ben bunu anlayamadım çok. Bu ne?
Bakayım.
Böyle basılıyor.
Bu kızartma makinesi gibi bir şey.
Ay tost yaparım ben. Tost çok severim. <laughs> Gel bir.
Bana bir şey verecek arkadaşlar ama söyleyemem.
Yemek ama olsun. <laughs> Çünkü arkadaşlar ben bir tane yemeği yemedim.
Ben yiyorum.
Evet.
Seviyor musun?
Hmm. Bu mu?
Bu mu? Hı hı.
Hı hı.
Az önceki yediğimiz yemeği neden yemedin? Nesli severdin.
Bilmiyorum, bugün yesim gelmedi.
Hı hı.
Arkadaşlar bu masada buraya da koyacağım. Siz misafirliğe gelirsiniz artık. Düşünüyor.
Beş sandalye. Beş.
Tamam, kızmıyorum, tamam. Şunlardan da bir tane alacağım. Evet arkadaşlar. Diğer videoda artık ben alışveriş yapacağım. Benim evim bu kadardı. Şimdi evimizi gezelim.
Az önce ses geldiyse özür dileriz.
Ben videoyu bitireceğim zaten şimdi. Diğer alışveriş vlogunu.
Bana gösterecek mi?
Hı hı. Hadi gel gezelim.
Ben tırnağıma süs yapacağım.
Buyur bak.
Oje sürdüm.
Aa evet ben de yapıyorum şimdi, dur bekle.
Niye? Evet arkadaşlar, birlikte tırnağımıza süs yapacağız.
Neyse şunu bozmayayım. Böyle böyle mutfağın.
Şuradan başla.
İşte burada denizim var. Denizi daha henüz süslemedim.
<gasps> Hmm, çok sade.
Ya olsun. Burada çocuklar oyun oynamak için kum, kum malzemeleri alacağım onlara. Ama daha henüz şey gitmediğim için market vlogunu işte şey yapıyorum.
Hı hı.
Burası boş. Burayı yapacağım yine. Burası mutfağım böyle.
Çok şirin.
Kurdaleli. Burası makyaj.
Hı hı. Burada altı tane olmalı. Ay beş tane. Çocuk.
Tamam beş tane koyacağız.
Keşke çocuk şey koysaydın şu. Mama sandalyesi.
Tam onları koyarız o zaman. Böyle makyaj masam falan işte.
Salon.
Sığmadı salon buraya bu arada. Bak bu bu. Buraya oturma şeyi yaparız. Burada otur.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da ya da ya da denizde gezdik.
Ha, dar daha git gezmedik bile lan. Hayır daha bir, bir odamı falan görmedik.
Ha.
Burası işte şeyim benim arkadaşlar. Hmm, giyinme odam ve makyaj
Hı hı.
yerim işte diyelim. Halılarım çok tatlı maşallah bana.
Da böyle.
Aa ben buraya iki dakika bir masa koyayım arkadaşlar. Bir dakika.
Hmm.
Kromili bir masa görmüştüm. O aklımda kaldı benim. Onu koymazsam gece yatamayacağım. Böyle bir insanım ben.
Ben de tırnağıma süs vermeye başlıyorum.
Her şey. Tamam bana da keser misin?
Tamam. Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar ekledim.
Neyse.
Puanlıyorum.
Tamam.
Hmm.
sekiz verecek de yedi.
Mutfak güzel. Ama şu... Bu neden?
Yok kızartma patates falan kızartıyorum. Üstüne atıp köfte.
Evet, hamburger şey bence bu.
Ne hamburger falan cupcake.
Tamam. Güzel yani. Yani. Tamam, burası güzel. Ama şu... Bu... Bu uymamış. Aa.
Tamam.
Ya masayı değiştir ya sandalyeleri.
Sana
Bura hiç güzel olmamış.
Ya ama.
Bu kötü gözüküyor. Bu, şu, bu, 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 bu ne?
My Melody'nin.
Değil mi? Burası uymamış. Hem bu, bu, bu aynı anda olmaz.
Ya benim süslüm. Aa ben bunu koymadım ki. Onu silelim arkadaşlar. Yanlışlıkla olmuş bu. Çok bu. Ya benimki öyle bir şey değil bu.
Bir dakika, bu yan yana duramaz. Halı uymamış. Buranın halısı da uymamış. Yer değiştirebilir. Yer değiştirmesine uymamış. Ya My Melody halısı koyacaktın ya da beyaz bir halı çok güzel giderdi.
Ya My Melody dersini ben sana nereden bulayım?
Bu puf ne alaka buraya? Bu pufun ne alakası var? Neyse, bir şey olmaz.
Oturmayayım işte. Ayakta yapayım gideyim.
Bu kapağının kırmızı yerini beğenmedim. Buraya gelirse bu güzel. Duvar rengi çok kötü, duvar rengi.
Aa ben duvar rengi yapmadım ki.
Yatak güzel. Bir şey olmaz. Ondan puan kırmam. Bu güzel. Bu yatak da güzel. Kuromi masayı sevmedim. Halı da uymamış aslında. Beyaz bir halılı biri. Puf uyumuş. Onun üzerinden yedi.
Dedim ben ama yedi verecek. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoları çekmemizi istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Size çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.